Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün farklılık olsun Brawl Stars çekiyorum. Görev yapacağız. O kadar. Şuradan 60.000 hasar var. Bir dakika arkadaşlar. Evet, hadi devam edelim. Tekrar bakalım bir göreve. Tamam, şu Jesse ile olan görevi yaparım. Tekrar oyna. 8 kere. İyi. İyi. Şöyle kutu açarız falan. Neyse bakalım. Hı. Evet. Brawl Stars çekeyim dedim. Severseniz yine devamı gelir. Gene aynı mantık zaten. Diğer videolardaki gibi. O kadar. O bizim adamı darp ediyorlar. Arkadaşlar, adamı kurtarak derken biz ölüyorduk. Aha, olgun. Hayır. Arkadaşlar. O neydi öyle? İşte. İyilik yaptık. Olanı gördünüz arkadaşlar. Aa, keşke tekrar oyna deseydik. Unuttuk görevi valla. Neyse olsun. Evet arkadaşlar. Brawl Stars oynuyorsanız kaç kupanız var yazmayı unutmayın. Severseniz arkadaşlarımla falan böyle harita oluşturup VS videoları falan yapabiliriz. Öyle saklambaçlı falan işte o tür şeyleri yapabiliriz arkadaşlar. Yani yazmayı unutmayın. Severseniz fikir vermeyi de unutmayın. Ben pek bir şey bulamıyorum çünkü bu tür durumlarda. Evet arkadaşlar, burada benim mallığım bayağı iyi konuştu bu arada. <clears throat> Ben niye adamı sürekli saldırdım ki? Adam zaten güçlü. Ben niye onu saldırdıysam değil mi arkadaşlar? Bence de. Bir emoji atak. Agresif gameplay yapıyoruz. Gel gel. Allah Allah Allah. Uuu. Al. Uuu. Yargıda attık arkadaşlar.
Burayı videonun başına koymayı unutmam inşallah. Aha. Bedava 3 yük. Arkadaşlar hayat yüzümüze güldü. Şanslı olduğumuzu düşünüyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar. Luigi. Kardeşim. Allah. Allah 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 Allah. Benim taretim büyüktür senin taretin kardeşim. Ne oluyor? Sıyrıldım. Allah Allah Allah. Hayır. Öleceğim. Ölmeyeceğim. Arkadaşlar agresif gameplay yapak dedik, ağzımıza yüzümüze vurdular ya. Kardeşim dalma. Kardeşim. Arkadaşlar bu yaptığı alfalık mı malfalık mı yazmayı unutmayın lütfen. Tamam mı? Neyse tekrar oyna diyek de görevi yapak. Kaç dakika olmuş? Dakika olmuş. İyi. Ama orada iki kişiyi çok güzel almadık mı? Bence çok güzel aldık. Umarım sesim iyi geliyordur. Sesim kötü geliyorsa üzülürüm çünkü çok güzel anlar yaptık. Bu sefer güvenli bir şekilde oynamayı planlıyorum arkadaşlar. Agresif gameplay'imden çok korkulduğunu bildiğim için biraz insanlara rahat nefes vermek için. Şimdi birazcık saklanarak oynamayı planlıyorum arkadaşlar. Çünkü rakibe çok fena korku saldığımızı biliyorum. Üzülmüşsünüzdür bence siz de. O yüzden. Neyse. Fazla boş yaptık. Oynamaya devam edelim arkadaşlar. Az önceki maçı da boş beleş verdik. Bana katılıyorsanız +1 yazın. O arkadaşlar adam varmış arkadaşlar. Niye uyarmıyorsunuz? Hı? Böyle olmaz bak arkadaşlar, siz de bozuşacağız ha. Haberiniz olsun yani, bak hiç uyarmıyorsunuz beni. Uyarın bir daha, tamam mı? Tarçın da videoya katıldı arkadaşlar, sesi geliyorsa. Alışmışsınızdır. Aha. Sesi az gelsin diye kapıyı kapattım. Umarım kapıya vurmaz. Uuu. Aa, Meyrem. Al kardeşim. Dur kardeşim geçme. Neyse. Arkadaşlar takım arkadaşıma hiç yük salmadığım için lütfen dislike atmayın. Zaten azıcık like geliyor. Dislike atarsanız üzülürüm. Şaka. Alın Teddy. Rakiplerimin ismini okumayı severim arkadaşlar.
Kaç kaç kaç. Ben niye bu kadar agresif gameplay yapıyorum? Oo, bizim adamı ezdiler vallahi. Aha, araya alındım. Ah. Aha, aldım onu. Niye bağırıyorum arkadaşlar? Onu da aldım. Bence iyi gidiyoruz. Ben bezdim. Ne yapıyorsun kardeşim? Aha arkadaşlar, güçlü adamları sıkıştırmışlar. Tabii ki benim de mükemmel eğimim. Aa, pat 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 pat. Hadi. Uy, bizim adam yargıda attı arkadaşlar. Oha. Ben de yaparım ki, ne olacak? <laughs> Aha, uy, bizim adamı yargıda attılar arkadaşlar. Gel buraya gel. Sen kimsin de ben bezdimi öldürüyorsun? Gel buraya kardeşim. Telefonun ekranı mı karardı, bana mı öyle geldi arkadaşlar? Neyse. Aha, öleceğiz ha. Cana bak. Arkadaşlar, Stu'yu güçlü bulduysanız yazmayı unutmayın. Bence bayağı güçlü bir karakter. Gereksiz güçlü. Hani sen kupa yolu karakterisin. Kendine gelsene kardeşim. Ne bu güç? Al. Ama ben de kupa yolu karakteriyim ve çok güçlüyüm. Güçlü olduğumu düşünüyorsanız +1. İyi. Bir dakika arkadaşlar, bir videoyu durdurayım da şu parlaklığa bir bakayım ne oldu öyle. Evet arkadaşlar, baktım ama hiçbir şey anlamadım. Neyse, tekrar oyna demeyeceğim. Kutuyu da alamadık. Neyse. Şu Jesse'nin görevini yapıp bitirek videoyu. Evet arkadaşlar. Beğenirseniz like atmayı unutmayın. O kadar. Da bu ekran niye karardı? Fark edenler yazsın bir yoruma. Allah. Kardeşim. Kardeşim ne bu ya? Ne yaptın sen şimdi? Ne yaptın ki sen? Yaptığı ayıp ama. Bakın Tarçın da kızdı. Nasıl bağırıyor? Çok kızdı. O neydi? Lu mu? Lu mu? Aa, dur kardeşim geçme. Evet arkadaşlar, adama dur kardeşim geçme vuruşu yaptık. Evet mi? Konuşamadım arkadaşlar, bir dakika. Hı.
Evet, videonun başında dediğim gibi kupalarınızı yazın, merak ettim. Tabi oynuyorsanız. Oynamıyorsanız da yazmayın. Kardeşim niye yazıyorsunuz? Neyse arkadaşlar, pardon, ben çok yükseldim ya. Ya sen ne yapıyorsun ya? Seni taretimle döverim ha bebe. Ezik. Aha adam uzanmış. Nasıl 42 canı kaldı arkadaşlar? Al. Bu 8 biti de üzülüyorum ha. Çok yavaş karakter. Sürekli ölüyor gariban. 35 rütbe yapanları nasıl yapıyor acaba? Tiger. Ne yapıyorsun kardeşim? Dur kardeşim, geçme. O bize az önce saldıran Bibi ile hesaplaşmaya kaldık galiba arkadaşlar. Görmedim ama. Şurada olabilir. Değilmiş arkadaşlar. Uuu. Dur kardeşim geçme. Uuu, adam 57 canını aldı arkadaşlar. Kaç D2 oldu? Tamam. Bir kutu açıp bırakırız arkadaşlar. Hatta iki kutu açak. Değil mi? Açarız herhalde. Bir bu da son maç. Tabii kazanırsak. Bu maç biraz güvenli oynayalım değil mi arkadaşlar? Bu arada videolarımı beğeniyorsanız yazın. Dur kardeşim geçme. Mister bende. Mister sende. <laughs> Nasıl espri arkadaşlar. Komik bulduysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ben o kutuları salıyorum zaten. Araya alındık. Aa! Arkadaşlar. Çok sinirlendim. Şimdi bekleyin. Ben bu görevi yapıp geliyorum, tamam mı? Okey, anlaştık, hadi bay bay. Arkadaşlar. Az önce maça girdim. Kaybettim. <laughs> Ben de bir daha girdim ama adam eksilmiyor ki. Aa. Araya alındık arkadaşlar. Taciz ateşi. Neyse. Ben yaparsam gelirim, hadi bay bay. Arkadaşlar. Gerçekten yapamıyorum görevi. Bu kadar zor olmaması gerek. <clears throat> Niye sürekli böyle oluyor anlamadım. Sürekli olarak ölüyorum. Hı. Kaydı başlattım mı? He, iyi başlatmışım. Ekranın da bir açıklığı geldi bir anda.
Aa, atlayacak. Kaçın. Yanını seven kaçsın. Aa, internet kastı. O neydi? Oha. Bir an internet koptu galiba arkadaşlar. İnternetin de yanındayım ama olsun. Reper kardeşim beni sal bir. Beni sal. Dur kardeşim geçme. Ya adamın ultisi gelecek, beni geçecek ama. Dönüyor da ben dönmeyeceğim arkadaşlar. Ya git ya, git ya. Ya kardeşim bak yaptığın gerçekten ayıp ya. Arkadaşlar. Olmaz böyle. Çok uzadı ya. Bakın kutu aldım ama. Bunu da aldıktan sonra açacağım. Çünkü kutu açacak değil mi? Gözümü kaşıdım. İlginç bir ses çıktı duyduysanız. Özür dilerim. Pem. Arkadaşlar ben videoları kesmiyorum. Niye bilmiyorum ama daha doğal oluyor diye kesmiyorum. Eğer öyle sevmiyorsanız yazın. Ben de keserim artık. Doğal oluyor diye kesmiyorum. Ama istiyorsanız keserim yani, yazmayı unutmayın. Dur kardeşim geçme. Niye emmi oğlu? Arkadaşlar sesleri kullanmıyorum. Kendim yapıyorum. Değerimi bilin ha. Ya kardeşim bak beni bir bırak ya, bir bırak. 3 kişi ölürse 4 kişi <clears throat> ve olacak. Aha 5 kişiyiz arkadaşlar. Birinin kazmalığına denk gelip almam lazım artık şunu. Hadi bugün de matematiklendiniz arkadaşlar. Aha. Hadi kardeşim hadi ya. Üf. Meşgul adamız hadi ya. Daha videoyu editleyeceğim hadi. Arkadaşlar yaptık görevi. Kardeşim gel vur beni. Hı. Evet arkadaşlar. Taretim adamı dövdü. Neyse. Böylece de videonun sonuna geldik. Yeni etkinlik gelmiş, alalım. Evet, beğenirseniz de yarın da bu başlıyormuş bu etkinlik. Mike'ın kostümü, Dynamike'ın. Onun turnuvasını çekerim. Neyse, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir yandan da kutu açalım. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir şey de vermedi. Neyse arkadaşlar, şu yeni gelen karaktere ben maxladım bakın. Ye, videoda maxladık. Oley. Neyse şöyle seçelim. Neyse daha fazla uzatmayalım. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz yorumlara yazın. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.